Selam dostlar. Bitcoin ve birkaç FX paritesi üzerinde markete şöyle bir bakmak istedim. Sizlerin de faydalanabileceğini düşündüğüm için bir video çekmek istedim. Şimdi öncelikle Bitcoin'den başlayalım arkadaşlar. Neden long pozisyonları inşa ettik? Neden bu bölgeyi hedefliyoruz? Bununla başlayalım. Şimdi öncelikle fiyatın burada son low'unu yaptıran high'ın kırılmasıyla artık bir pozitif emare verdiğini görüyoruz. Aslında daha küçük zaman dilimlerinde burası için söylenebilir dediğimiz durum ama bir H zaman diliminde buranın kırılması ilk pozitif emaremizdi. Daha sonra burada şuranın üzerinde bir likidite biriktiğini düşünürsek buranın alınmamasıyla birlikte geri dönüşlerde long pozisyon alınabilirdi. Buradan ben pozisyonu aldım. Twitter'da da paylaşmıştım zaten. Daha sonra buradan alınan pozisyonu entry'den stoplamak zorunda kaldım. Çünkü fiyat likiditeyi sürekli temizleyerek aşağı doğru bir hareket sergiliyordu. Fakat bu low'un tekrar kırılmaması ile birlikte fiyatın bir ay zaman diliminde hala bullish devam etmesini düşündüğüm için tekrar böyle bir kırılım geldikten sonra fiyata dahil olmak istedim. Long yönlü dahil olmak istedim. Buradan pozisyon aldım ama Twitter'da paylaşmadım çünkü yılbaşı gecesiydi. Daha sonra ikinci bir hareketle uptrend başlatmasıyla aslında bir ikinci kırılımla, yani BOS vermesiyle birlikte bir uptrend başlatmış oldu. Tam bu noktadan Twitter'da da zaten paylaşmış olduk. Neden bu noktadan pozisyon alınması gerektiğini de gösterdim, söyledim. Stop seviyesini de söylemiştik arkadaşlar. Çünkü burada daha artık bir uptrend başlamış oldu. Peki neden bu bölgeyi hedefledik arkadaşlar? Önemli olan bence bu kısım. Çünkü öncelikle burada hala alınmamış bir likidite bölgesi var ve asıl fiyata şu low'u yaptıran yapı, yani blok burası diyebiliriz. Bunu da aslında heatmap tam bu zamanlarda benim en çok işime yarıyor. Burada konumlanmış satıcıyı 17.200 17.300 aralığında, yani şu bölgede aslında tam şu aralıkta, bu bloğun 0.5'ine kadar olan aralıkta ben bu satıcıyı görebiliyorum arkadaşlar. Buradaki konumlanmış satıcıya kadar dolayısıyla ben pozisyonu taşımak istiyorum. Son mesela şurada yaptığı harekette de daha küçük zaman dilimlerinde tekrar fırsat verdi aslında. Yine aynı pozitif emare ile şuradaki bir birikimden sonra aşağı göstermiş olduğu hareket aslında şuradan sonraki hareket bir pozitif emareydi. Şu birikim var ya arkadaşlar.
Bu birikimden sonra fiyat aşağı hareket edip bir imbalansını dolduruyorsa ya da yani fiyat boşluğunu, artık dengesizlik her ne derseniz deyin, bir dengesizliğini dolduruyorsa veya bir likidite alıyorsa, bundan sonraki gelen hareket de son high'ını kırdırıyorsa bu bir pozitif emaredir. Çünkü buradaki yapılan hareket artık manipülasyon hareketidir diyebiliriz. Yani manipülasyon hareketi için fiyatın yapması gereken bence iki tane durum var. Birincisi fiyat boşluğunu doldurması, ikincisi de likidite bir low'un ya da high'ın üzerinde hareket gösteriyor olması bence manipülasyonun iki temel nedenlerinden biri. Yani burada arkadaşlar şu low'u stop kabul edip tekrar ikinci defa buradan pozisyon alınabilirdi. Şuradaki yine likiditeyi hedefleyerek, buradaki likidite barındıran seviyeyi hedefleyerek. Şimdi 1H'da tekrar baktığım zaman şuradaki son seviyeye giden mumun aslında bir SFP hareketi olduğunu görüyorum. Fakat buradaki asıl hedeflediğimiz likiditeyi almadan bu mumu kapattı. Yani ben aslında şunu beklerdim. Bu mumun güzel bir yeşil mum kapatıp buralara tekrar testiyle birlikte yukarılara gitmesini beklerdim. Bu hareket beni biraz endişeye soktu açıkçası. Ben de hala pozitif olduğunu düşünüyorum. Çünkü buranın temizlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Burası temizlendiğinde de pozisyonun %75'ini kapatmış olurum ve geri kalan kısmını buraya taşırım diye de bilgi vermiş olayım bu şekilde. Şimdi asıl benim göstermek istediğim şey şu arkadaşlar. Open Interest tarafında ya da spot alımlarda yeterince talep yok aslında. Fiyat kendi içinde bir daha düşük zaman dilimlerinde baktığımızda kendi içinde bir likiditeyle yukarı hareket ediyor ama bu hareket yani önüne çıkan ilk satıcıda, yani ben o yüzden şuradaki satıcıyı önemsiyorum. Dump getiren satıcıyı önemsiyorum. İlk ciddi satıcıda, önüne çıkan ilk ciddi satıcıda tekrar güzel bir fiyat hareketi aşağı getirtebilir. Hatta bunun ne kadar olacağını bilemeyiz tabii ki. O yüzden hani burada yapılan hareket şu gerçek, yani şöyle baktığımızda şöyle göstereyim. Sabit aralık hacim profiliyle baktığımızda bu da bir strateji aslında. Şuradaki alan nasıl bir toplama alanı gözükse de burada benim için hani yeterli pozisyon artışı mevcut değil. Bu birikim alanında bir pozisyon artışı olmalıydı. Mesela şuraya bakın arkadaşlar. Şurada fiyat aşağı doğru. Şurada dedik ya hani kendi içinde likiditeleri alarak aşağı doğru hareket ediyor. Burada Aşağı doğru hareket ederken bakın pozisyon artışı oluyor ve son yaptığı low'la birlikte birçok pozisyon kapanıyor zaten burada. Ya bunların bir kısmı tasfiye de olabilir tabii ki ama çoğunlukla kar realizesi olduğunu düşünüyorum. Buradan sonra zaten fiyat doğal bir reaksiyon gösteriyor ama yani bakın ne futures tarafta ne de spot tarafta hani o beklenen alımlar yok diyebiliriz. O yüzden fiyat ilk ciddi satıcıyla karşılaştığında ya bence kar realizesi yapmak gerekiyor. Ben o yüzden bu bölgelerden artık long pozum kalmamış olur. Fakat fiyat bu noktadan hareket edeceği için, yani burayı bir swing yapı haline getirirse ya da şuralara kadar da sarkabilir. Tabii ki onu bilemeyiz. Buralara kadar sarksa dahi burada bir swing hareket yapıp tekrar döndüğünde, yani şu hareketi yaptıktan sonra döndüğünde tekrar long pozisyon alınabilir. Çünkü burası artık kırılmamış olacak ve biz zaten çok fazla kar almış olduk buraya kadar, buraya geldiği takdirde. Dolayısıyla tekrar fiyatı bu son satıcının bulunduğu bloğun tepesine kadar taşıyabileceğimizi düşünüyorum. Yani şu hareketi o yüzden çizdim. Yani fiyatın asıl kaderi buradan sonra belli olur diye düşünüyorum. Yani burayı kırarsa artık yukarıda devam edebilir. Yine buradan aşağı 15.800'leri de hedefleyebilir. Onu tamamen orada yapacağı hareketleri gözlemleyerek şey yapabiliriz. Bu kadar öncesinden de tabii ki bilemeyiz arkadaşlar. Bitcoin için bu şekilde yorumladım. Yani ben hala bu seviyeleri bekliyorum. Buralarda pozisyonu tamamen kapatmış olurum arkadaşlar. Onun haricinde FX tarafında ben US 30 Dow Jones trade ediyorum. Son pozisyonum açıkçası biraz başarısızdı diyebilirim. Yani tamamen kendi hatam, yanlış bölgedeydi. Şimdi bu bölge benim için önemli bir bölgeydi. Çünkü buradaki SR seviyesi ciddi sağlıklı çalışan bir SR. Yani bu direnç destek seviyesinin güzel çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Yine fiyatı yakınlaştırdığımızda burada kendi içinde likidite alan bir bölgeden dönerek aslında burada imbalance'ını da onarmış oluyor. Buradan aslında tekrar bir pozitif emare veriyor. Son low yaptıran high'ın kırılmasıyla. Yani buna isterseniz MSB deyin, isterseniz BOS deyin, ister karakter değişimi deyin. Benim için özellikle iki tane temel neden var. Birincisi bir likidite alması, ikincisi bir dengesizlik hareketinin, yani dengesizliğin fiyat boşluğunun dolması arkadaşlar. Bunu iki hareketi yaptıktan sonra bir O son low'u yaptıran high'ın kırılıyorsa eğer bu benim için bir pozitif emaredir ve geri dönüşünde ben fiyatın oluşturduğu yöne göre pozisyon almayı tercih ediyorum. Yani genelde tabii ikinci hareketle birlikte, yani fiyatın yani o ilk karakter değişimi pozitif hareketten sonra tekrar bir yukarı doğru ikinci bir kırılım gördükten sonra, yani fiyatın BOS vermesiyle aslında uptrend oluştuğunu biliyoruz ve daha güvenilir bir giriş entry bulunabilir bununla birlikte. Fakat ben ilkinde girmeyi tercih ediyorum genelde fiyatın döndüğü noktaya göre, yani fiyatın oluşturmuş olduğu daha önce daha büyük zaman dilimlerinde high yaptırmış olmasına da bakıyorum tabii ki. Yani bias'ımı genelde bu şekilde oluşturuyorum. Yani buradaki short'u almamın nedenlerinden biri aslında şuydu. Şu üst bölgenin likiditesini aldıktan sonra daha küçük zaman diliminde şurada bir low yaptırdı. Ben şuradan bir pozisyon aldım. Stop'um da buradaydı. Biraz burada cimrilik yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim, pardon. Stop'um buradaydı. Yani aslında buranın alınacağına biraz şüpheli yaklaşıyordum. Fakat yine de pozisyon aldım. Biraz benim kendi hatam üzerine kuruluydu burada stop olmam. Yani stop'un aslında burada likidite alan seviyenin üzerinde olması gerekiyordu. Fakat burada da RR düşük olduğu için yani pozisyonu bu şekilde değerlendiremedim. Şimdi ise arkadaşlar fiyatın şu trend likiditesini almasıyla birlikte yani tekrar long pozisyon inşa etmek istedim ama gelmedi alt bölgeye. Yani buradan SR seviyesinin üzerine çıktığını görüyoruz. Ve yani ilk ciddi satıcı bence burada. Yani Bitcoin'in aslında bize sunduğu şey mükemmel. Yani heatmap üzerinde o satıcıyı görüyoruz ama burada o satıcıyı sadece tahmin edebiliyoruz arkadaşlar. Yani buraya low yaptırmış. Güzel. Şu blok güzel bir dump getirmiş. Ama mesela bunu göremiyoruz. Şeyde Bitcoin üzerinde mesela bunu görebiliyoruz. Bitcoin'de mesela kendi win rate olarak baktığınız zaman Bitcoin'de şahsi olarak ben çok çok daha başarılı olduğumu düşünüyorum. Yine aynı temel nedenlerle işleme giriyoruz, çıkıyoruz vesaire ama tabii ki çok daha fazla veriden faydalanabiliyoruz. Bitcoin'in güzel tarafı da bu arkadaşlar. Ve şimdi tekrar bu bölgeye geldiğinde fiyatın vermiş olduğu daha düşük zaman dilimlerinde 1-5M arası zaman dilimlerini ciddiye alıyorum. Yani güzel bir supply'a geldiği zaman burası dump getirdiği için 1-5M arasındaki zaman diliminde negatif yapılara göre tekrar short pozisyon inşa edilebileceğini düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir diye de not düşelim. Yani şurada daha düşük zaman dilimlerinde şu bölgenin mitige edilmesini beklenebilir arkadaşlar. Euro USD için arkadaşlar baktığımız zaman buradaki trend likiditesinin alınması yani fiyata şu hareketi yaptırmaya yetti. Aslında hacimli paritelerde, daha doğrusu hacim olduğu zaman, piyasada hacim olduğu takdirde likiditenin önemini anlatan bir hareket. Yani şu hareket aslında haberle oldu fakat fiyatla haber birbirini takip eden şeyler bence. Ben aslında şuraya körleme bir emir atmıştım. Şuranın altı stoplu fakat gelmedi. Daha düşük zaman dilimlerinde de konfirme bulduğumda long pozisyon almak istedim. Yani Bitcoin'de daha önce videonun başında gösterdiğim hareketin aynısı, benzer bir hareket. Bunu neye göre aldım? Birazcık da DXY'nin supply'a gelmesiyle yani bunu görerek almak istedim. Burası da benzer bir hem SR seviyesiydi şöyle baktığımız zaman, hem de burası tekrar bir low getiren bir yapı var mevcut burada. Şimdi tekrar DXY high resistance yani likidite alan bir bölgede. Buradan tekrar fiyat dönebilir. Euro USD'de de gördüğümüz gibi benzer bir supply üzerine geldi. Yani aslında pazar gecesi dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü DXY'nin ben asıl şuralardan tepki göstermesini bekliyorum. Yani fiyatın buralara gitmesini bekliyorum. Bu da nereden olabilir? Buralardan, yani likidite alan seviyelerden yukarı doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Yani pazar gecesi izleyip görmek lazım birazcık da. Burada bir pozitif emare görürsek DXY için Euro USD'de ona göre short pozisyon inşa edebiliriz verebileceği düşük zaman dilimlerinde negatif emarelerle birlikte. Bu arada FX işlemlerimi, yani prop firması dışındaki FX işlemlerimi Simple FX üzerinden alıyorum arkadaşlar. Destek vermek isteyen olursa da videonun altına linkimi bırakacağım. Videoyu da arkadaşlar beğendiyseniz Twitter ve YouTube üzerinden destek verirseniz çok sevinirim. Videolarım bu şekilde daha fazla çekmemi istediğiniz takdirde, yani etkileşime göre çekebilirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.